Merhaba, elimde bulunan bu rüzgar korumalı gece görüş gözlüğünden bahsetmek istiyorum size. Eğer siz de gece sürüşlerinde far parlamalarından çok rahatsız oluyorsanız işte ihtiyacınız olan şey bu gözlük. Şimdi gözlüğümüzü bir de takarak size göstermek istiyorum. Şu sarı camları sayesinde farlardan ve ışıklardan gelen parlamaları azaltarak görüşünüzü iyileştirir. Hassas olan gözler için, astigmat sorunu yaşayanlar için oldukça ideal bir çözümdür. Ayrıca gözlüğümüzü sadece geceleri değil gündüz de kullanabilirsiniz. Sisli havalarda, karlı havalarda, güneşin çok parlak olduğu anlarda ve deniz kenarında gözünüzü korur, göz yorgunluğunuzu azaltır. Özellikle hassas göz, gözlüler için, ayrıca astigmat sorunu olanlar için ideal bir çözümdür. Gözlüğümüz size yanında kutusu ve silme beziyle birlikte gönderilir. Kutumuz kumaş bir kutudur. Sert değildir, her türlü çantaya uyumludur, rahatlıkla taşınır ve oldukça hafiftir. Fermuarlı kutumuzu açıyorum. İçinden de şu şekilde bir temizleme bezi çıkar. Gözlüğümüzün ölçülerini de şöyle size yakından göstermek istiyorum. Yandaki saplarımız on iki santim. Burun ortası üç santim. Ekartman dediğimiz şu göz altındaki alan altı santim. Bu şekilde on iki santim. Ve gözlüğümüz ön taraftan on dört santimdir. Siz de hem güvenli hem rahat bir sürüş için, aynı zamanda gözlerinizi güneşten korumak için denemek istiyorsanız gözlüğümüzü hemen satın alabilirsiniz.